Merhaba, Tarçın Tadında'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz evde ekmek yapmaya yeni yeni başladık. Özellikle ekşi maya ile ilgilenenler farkındalar tabii ki. Çok fazla ekmeklik un çeşidi var. Bugüne kadar duymadığımız çok değişik isimlerde unları market raflarında görebiliyoruz artık. Ben de bugün sizlere biraz bu unları tanıtmak istedim. Öncelikle ekmek yaparken tabii ki en uzun süredir kullanılan ve hepimizin aşina olduğu ekmeklik beyaz un var. Ekmeklik beyaz un yalnız bizim market raflarında gördüğümüz unlardan biraz farklı. Çünkü unun ekmeklik olabilmesi için içindeki protein oranının yüksek olması gerekiyor. yüzde on iki on bir civarı olan unlar bu iş için çok uygun. Bizim marketteki normal hamur işleri için üretilen unların protein oranı maalesef bu değil. Ama yine de eğer marketten ekmek için un almanız gerekiyorsa paketlerin üzerindeki protein oranlarını okuyup en yüksek orandaki unu satın alabilirsiniz. Marketteki normal hamur işi için satılan unlar tabii ki endüstriyel unlar. Bu şu demek, biliyorsunuz un ağırlıklı olarak buğdaydan elde ediliyor. Farklı tahılların unlarını da kullanıyoruz. Fakat buğdayla ilgili tabii ciddi meseleler var biliyorsunuz. E, genetiğiyle oynanmış G D O'lu buğdaylar ya da işte endüstriyel üretimler nedeniyle buğdayın öğütülme işlemi geleneksel yöntemle su ve rüzgar enerjisi yerine elektrik değirmenlerinde hallediliyor. E, bu kadar e, yoğun üretim yapabilmek için. Bu esnada da tabii ki e, buğdayın kolay e, işlenebilmesi için faydalı yerlerinden kurtuluyorlar ve e, onu elektrik ısısına maruz bırakıyorlar. Dolayısıyla da unun kalitesi bayağı düşüyor aslında. Eğer gerçekten iyi bir ekmek yapmak istiyorsanız evde ve hani ekşi maya da kullanıyorsanız ekmeklik beyaz un olarak, ekmeklik un olarak internetten e, un temin edebilirsiniz. Hatta bizim e, Küçükkuyu'da mesela pazarda bir tezgahımız vardı. O kendi değirmeninde e, öğütüp getirdiği unları satıyordu. E, bir amcamız vardı orada mesela. Öyle yerlerden de temin edebilirsiniz. Bu söylediklerim tamamen e, beyaz un için geçerli. Bir de biz hangi unları biliyorduk? Önceden e, kepek unu vardı, çavdar unu vardı. Yani bir fırına girdiğiniz zaman bunların ekmeklerini görüyorduk. Kepek ve çavdar da yine aynı şekilde tabii endüstriyel yöntemlerle elde edildiklerinde çok fazla nitelikli olmuyorlar. Kepek zaten buğdayın kepek kısmı da içinde tutulmuş hali oluyor. Dolayısıyla ekmek yapmak için en ideal beyaz un, ekmeklik olarak satılan protein oranı yüzde on bir yüzde on iki civarında olan unlardır.
Beyaz un dışında marketlerde, raflarda gördüğümüz şu anda çeşit çeşit unlar var. Bunların en bilineni şu an SİYEZ unu. SİYEZ unu ilk market raflarında yerini alan değişik farklı e, ekmeklik undu. SİYEZ buğdayının özelliği tarihinin on iki bin yıl öncesine dayanıyor olması ve e, şu an kullanılan modern buğdayın aksine genetiğinin değiştirilmemiş olması ve hala aynı e, genetik özelliğini koruması nedeniyle atalık tohum olarak e, kabul ediliyor. Bu nedenle de son derece sağlıklı bir un, insan sağlığına çok faydalı ve e, gluten düzeyi çok düşük SİYEZ ununun. SİYEZ ununu hemen göstermek istiyorum. Şu en baştaki un e, SİYEZ unu. Görüntü olarak diğer unlarla bir farkı yok. Yani görsel olarak tam buğday unuyla ya da diğer çavdar vesaireyle ayırmanız mümkün değil. O nedenle e, bu tip unları kullanıyorsanız ya orijinal ambalajında muhafaza edin ya da bir kavanoza veya başka bir yere aktarıyorsanız muhakkak etiketleyin ki hangi un hangisiydi diye sonra karıştırmayın. E, SİYEZ ununun mesela tamamını bir ekmekte e, kullanamazsınız. Yani kullanırsınız ama o ekmek çok e, sık dokulu ve e, gözeneksiz bir ekmek olur. Çünkü gluteni çok düşük olduğu için e, ekmekte kabarma ve e, hava kabarcıkları meydana gelmiyor. Gluten ağları oluşmuyor çünkü hamurda. E, nasıl kullanabilirsiniz? Mesela SİYEZ unuyla e, bizim tariflerin, yani ekmek tariflerinde en az yüz gram kullanabilirsiniz beş yüz gramlık bir tarifte ya da işte iki yüz elli iki yüz elli böyle yarı yarıya da karıştırabilirsiniz. E, yaptığınız tüm hamur işlerinde yine e, yarı yarıya karıştırarak kullanabilirsiniz tam buğday unu yerine e, SİYEZ ununu. E, tamamen SİYEZ unundan ekmek de yaptım ben. Böyle yüzde yüz çavdar ekmeği gibi bir şey oluyor ama aşırı yoğun dokulu e, bir ekmek oluyor ve hani tüketimi sıkıntılı olabilir. Ama son derece sağlıklı, insan sağlığına yararlı bir un türü. SİYEZ unu ülkemizde ağırlıklı olarak şu an Kastamonu bölgesinde yetişiyor. E, unu olduğu gibi Siyez'in e, çok güzel bulguru var e, ve değişik Siyez'li ürünler de var. Şu an en fazla e, hakkında ürün bulabileceğiniz un türü SİYEZ unu. Bir diğer un türümüz, yine adını bu aralar çok sık duymaya başladık ama aslında kendisi çok eski bir tohum. KARAKILÇIK unu. Biliyorsunuz Taha Dinç'in ekmek kitabına e, ismini veren buğday türü aslında kendisi. KARAKILÇIK da yine e, atalık bir buğday türü. KARAKILÇIK unum da şu ikinci sıradaki un. Ana vatanı yine Doğu Anadolu bölgesi birçok buğday türünde olduğu gibi ve ekmek yapmaya çok elverişli bir un. KARAKILÇIK unumu, yani şu unu özellikle ben yine o pazardaki e, amcadan satın almıştım. Bununla mesela yine aynı Siyez'de olduğu gibi ama bence SİYEZ kadar şey değil, yani o kadar gözeneksiz olmuyor. Bunu da yine poğaça, ekmek ya da keklerde kullanılabilir ama o da gene böyle yarı yarıya karıştırarak olması E, iyi olur kullanırken. KARAKILÇIK da yine aynı şekilde görüntüsüyle diğer unlardan ayırt edebileceğiniz bir un çeşidi değil. O yüzden saklarken etiketlemeyi unutmayın. Mor buğday unu. Adından da anlaşılacağı gibi mor bir e, buğday türü olan Antik Abisinyan ile kavılca ununun melezlenmesiyle elde edilmiş. Şurada gördüğünüz un böyle çok hafif bir mor gölge e, görüyorsunuz üzerinde. Böyle tamamen mor bir un değil yani, ona hani lila da denmez o renge. Mor unun, mor buğdayın özelliği şu an e, dünyada yeni yeni popüler oluyor ve çok daha fazla üretilmeye başlamış. En düşük glisemik indekse sahip olması. Gluten değil, glisemik indeks. Yani işte bu şeker hastaları e, ya da işte glikozunu dengede tutması gereken insanlar için çok ideal bir e, un türü. O da yine diğer unlar gibi mesela beş yüz gramlık bir ekmeğe işte yüz gram eklenebilir ya da işte yarı yarıya karıştırılabilir. Ee, Bir başka özelliği de biliyorsunuz mor renkli sebzeler, mor renkli meyveler, bunların hepsi antioksidandır. Mor renk antioksidanı simgeler. Bu mor buğdayın da diğer buğday türlerinden üstünlüğü bol miktarda antioksidan içermesi. Antioksidanın yanı sıra diğer buğday türlerine göre mor buğday daha fazla E vitamini, çinko, demir ve magnezyum içeriyor. Bu nedenle besleyici değeri oldukça yüksek. Kızıl buğday, diğer adıyla dinkel unu ya da spelt diye geçiyor. Alırken bunları kullanabilirsiniz. Kızıl buğday unum da şurada. Onun da böyle renginde hafif bir e, kızıllık var ama hani böyle kahverengimsi kızılımsı bir e, ton farkı var. E, bu da yine ekmeklerde kullanılıyor. En büyük özelliği kızıl buğdayın insan D N A'sına en uygun atalık buğday türü e, ve insan vücudunun ihtiyaç duyduğu dokuz temel amino asit içinde var. Kızıl buğday ununu da yaptığımız ekmeklerde, hamur işlerinde yüzde yirmi, yüzde otuz oranında ekleyebiliriz ya da yüzde elli oranında ekleyebiliriz. Proteince de oldukça zengin bir un. Kavılca unu. Kavılca adını ben de ekmek yapmaya başladıktan sonra duydum. Aa, nedir acaba bu kavılca unu dedim. Aslında o da yine çok eski bir buğday türü ve ana vatanı e, Orta Doğu. Kavılca ununun da e, gluten seviyesi oldukça düşük ve içinde hafif fındıksı bir aroma var. Bu saydığım unların tamamıyla e, ekşi mayanızı besleyebilirsiniz. Hatta benim e, kendi deneyimlerime göre e, sıradan unlarla ya da işte tam buğday, organik tam buğdayla, mesela ilk başlarda organik tam buğday unuyla besliyordum ben mayamı. E, KARAKILÇIK unuyla besledikten sonra mayam daha güçlü hale geldi. Yani daha çabuk reaksiyona giriyor ve e, ekşi tadı oldukça azaldı. O yüzden e, mayanızı beslemek için de bu saydığım un türlerinden birini tercih etmeniz gayet isabetli olur.
Çavdar unu. Bildiğimiz pek çok un buğdaydan elde ediliyor. Değişik buğday türlerinden, ama çavdar tamamen farklı bir tahıldan elde ediliyor. Çavdardan elde ediliyor çavdar unu. Ve e, genelde İskandinavya bölgesi ya da Doğu Avrupa'da çok çok soğuk iklimlerde yetişen ve soğuğa çok dayanıklı bir e, tahıl türü çavdar. Çavdar unuyla ekmek yaparken diğer unlardan farklı şekilde hareket etmemiz gerekir. Çavdar unuyla yapılan ekmekler çok fazla yoğrulmazlar. Hatta ekşi mayaya yeni başlayanlar için ilk önerilen ekmek e, türlerinden biridir. Çünkü fazla karıştırma ve katlama hiç yapılmaz çavdar unuyla, özellikle yüzde yüz e, çavdar ekmeği üretiliyorsa. Buğday ekmeğine göre daha hızlı mayalanır, daha fazla su çeker, e, narin ve kırılgan bir yapıda olduğu için de fazla yoğrulmaz. Şöyle bir e, karıştırılır un kaybolana kadar. Çavdar unuyla yapılan ekmekler son derece ağır ve çok sık gözenekli ekmekler olur. Çavdarı da hamur işlerinizde yine kullanmak isterseniz yüzde yirmi, yani yüzde on, yüzde yirmi düzeyinde karıştırarak ona değişik bir renk verebilirsiniz. yüzde yüz çavdar ekmeği nasıl yapılıyor diye merak ediyorsanız ekşi mayalı çavdar ekmeği tarifimi izleyebilirsiniz. Eğer farklı un türlerini merak ediyorsanız ya da bu unlar hakkında sorularınız varsa videonun altındaki yorumlar bölümüne lütfen bırakın. Yanıtlamaktan mutluluk duyarım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin zilini açmayı lütfen unutmayın. Tarçın Tadında yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.